Evet çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ikişer ikişer çarpma işlemini öğreneceğiz. Çok kolay, korkmadan başlıyoruz. iki kere bir, iki çocuklar. iki kere iki, dört. iki kere üç, altı. iki kere dört, sekiz. iki kere beş, on. iki kere altı, on iki. iki kere yedi, on dört. iki kere sekiz, on altı. iki kere dokuz, on sekiz ve son olarak iki kere on, yirmi çocuklar. Şimdi alıştırma zamanı. Bakalım öğrendik mi? iki kere bir kaçtı çocuklar? iki. iki kere iki çocuklar. Evet. dört. iki kere üç çocuklar. altı. iki kere dört. sekiz. iki kere beş. on. iki kere altı. on iki. iki kere yedi. on dört. iki kere sekiz. on altı. iki kere dokuz. on sekiz. Ve son olarak çocuklar iki çarpı on ya da iki kere on, yirmi. Tebrikler çocuklar. Hepimiz kendimizi alkışlıyoruz.